Merhaba.
Merhabalar. Oo, hoş geldiniz.
Bir ice latte alabilir miyim?
İsminizi rica edebilir miyim?
Halise.
Telefon numaranızı isteyeceğim sizden şimdi.
Telefon numarası neden?
Biz o şekilde çalışıyoruz Halise Hanım.
Peki.
Evet. Evet.
Otuz bir elli yedi.
Oo, çok iyi.
Nerede oturuyorsunuz? Ben çok ev adresinizi rica edebilir miyim şimdi?
Açık adresi.
Evet, çalışma sistemimiz bu. Kahve.
Pardon, sipariş verebilir miyim?
Bir bekler misin? Bir bekler misin? Çalışma sistemimiz o. O şekilde çalışıyoruz.
Kahve kalsın o zaman, istemiyorum.
Ne? Bu nedir?
Artık sipariş verebilir miyim beyefendi?
Ver. Ne istiyorsun?
Ben bir tane sade Türk kahvesi istiyorum.
Tamam geç ablacığım, ben sana kahve olduğunda haber veririm.
Siz almayacak mısınız?
Ablacığım ben senin ismini ne yapayım? Ben senin ismini ne yapayım ablacığım? otuz beş yaşına gelmiş ismini almayacak mısınız diyor ya.